İyi akşamlar efendim. 26 Eylül 2023 Salı saat 19. Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugünkü etiketimiz ne yapsın? Nereden bağlantı kurduğumuzu göreceksiniz. Ve aşağı yukarı bütün haberlerin de aynı bağlantı, aynı ip üzerinde dizildiğini göreceksiniz. İlginç bir bülten olacak. Hemen başlayalım. Dalgacı bir vekilimiz var. Biz de dedik ki kim? AK Parti Sakarya Milletvekili, aynı zamanda Fiskobirlik Yönetim Kurulu Başkanı Lütfi Bayraktar. Milletvekili maaşları ile ilgili yakındı. Biz de dedik ki vekil böyle konuşursa.
Ne diyor AK Parti Sakarya Milletvekili? Bu milletvekili maaşıyla geçinmek zor diyor. O zaman lüzumlu olan şey ne demek ki? Bir an evvel milletvekiline tekrar zam yapmalıyız.
Rabbime hamdolsun fındığımız var. Arka planda bir miktar birikimimiz var vesaire. Yoksa bu maaşlarla vekillerin bu çalışmayı yapabilme imkanı yok.
Bunu söyleyen arkadaş aynı zamanda Fiskobirlik Yönetim Kurulu Başkanı'ndan huzur hakkı alan bir arkadaş. En az 50 bin lira.
AK Parti Sakarya Milletvekili aynı zamanda Fisko Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Lütfi Bayraktar çoklu maaş alan isimlerden. Ancak AK Partili milletvekili 73.379 liralık milletvekili maaşıyla geçinmenin zor olduğunu söyledi. Vekillerin yaptığı işe göre maaşı az dedi.
Az demiyorum ya. Çok iyi para. Ama yapılan işe göre bunu yapma imkanı yok.
Ne yapıyor mesela? Ne yapıyoruz? Fiskobirlik Yönetim Kurulu Başkanı oradan da maaş alıyor. Emekli Belediye Başkanlığı fındığı da varmış.
Haziran ayında muhalefetin en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çıkarılması, memur emeklilerine de seyyanen zam yapılması önergeleri AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi. Hayır oyu veren isimlerden birisi de AK Parti Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar. Bayraktar vekil maaşından yakındı.
Rabbime hamdolsun fındığımız var. Arka planda bir miktar birikimimiz var vesaire. Yoksa bu maaşlarla vekillerin bu çalışmayı yapabilme imkanı yok.
Fisko Birlik'ten bizim bildiğimiz bir maaş dışında başka maaşlar da istiyor. Zenginlik arıyorsan başka kapıya git kardeşim. Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekillerinin zenginleştiği bir yer değildir.
Fındık bahçeleri ve birikimi sayesinde geçimini sürdürdüğünü söyledi AK Parti milletvekili. 73.379 lira milletvekili maaşı yanında aynı zamanda Fisko Birlik Yönetim Kurulu Başkanı olduğu için huzur hakkı da alıyor. Emekli maaşı da var.
Fiskobirliği'nin iki tane şirketi var. Bu şirketlerden de huzur hakkı alma hakkına sahip.
Peki niye tartışılıyor bu konu? Muhtemelen vekillerin özgür olmasını istemiyor arkadaşlar.
Verin parayı çıkarayım yasayı herhalde demek istiyor. Özgür yasa yapmaktan alıkoyacak sen ne? Para mı alıkoyuyor?
Bir başka tartışmada AK Parti milletvekili Mehmet Ali Çelebi'nin milletvekili araç kartının 35 milyon liralık bir araçta kullanılması.
Bu araç bana ait değildir. İstanbul'da oturan bir arkadaşımıza aittir. Öncelikle İstanbul'a araçsız gittiğimde kullanmak, aynı zamanda ciddi rahatsızlıkları olan İstanbul'da oturan annemi acil durumlarda ben yokken hastaneye getirip götürmesi için tahsislerimden birini bu şekilde kullandım.
AK Partili Mehmet Ali Çelebi araç benim değil arkadaşımın savunması yaptı. Milletvekili kart tahsisini kaldırdığını açıkladı. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da milletvekili kartının vekile ait olmayan araçta kullanılmasını eleştirdi.
Milletvekili olduğum dönemde kendi çocuklarıma bile kart vermedim, verdirtmedim. Herkesin bu anlamda kendi şeyine dikkat etmesi lazım meclisin mehabetini korumak için.
Şimdi bir kere şu konuda anlaşalım. Bana kalırsa milletvekili maaşlarının bu ülkede gündem olması doğru bir şey değil. Yani yüksekti, düşüktü, şuydu, buydu diye. Ki kendisine de katılıyorum. Milletvekili maaşı düşük olabilir. Yani yetmiyor olabilir. Mesele o değil. Bu ülke milletvekillerine iyi para ödemeli, iyi maaş vermeli ve bu ülkeye bundan dolayı bir şey olmaz. Fakat konu ne? Buraya takılmayalım bir kere. Bunu tartışmanın lüzumu yok yani. Ama işini yapacak. Onu denetleyin. Ne alırsa alsın eyvallah. Ama denetlemek lazım. Bir performans lazım. Öyle başka koltuklarda falan da vakit geçirmemesi lazım. Birkaç yerden filan maaş almaması lazım. Ve işini yapması lazım. Peki işini yapıyor mu? Yapıyor. Nasıl yapıyor? Kendisi böyle konuşurken emekliye zam gündeme geldiğinde mecliste hayır demiş. Hayır demiş. Siz de haberin içinde gördünüz. Şimdi biraz empati, biraz anlayış eksikliği var. Belli yani. O belli. Burada iki problem var. Bir, işini yapmıyor olması doğru dürüst ve emekliye hayır demesi. Buna rağmen ne lüzumu varsa bir de emekli maaşı ile ilgili böyle konuşması. Ne lüzumu varsa. Enteresan. Hakikaten enteresan.